Çabadan vazgeçmemekten bahsediyorum. Bu eşsizliğin farkına varıp çabanın sırtında diyor hayat için sabır ve şükür arasında mekik dokumaktır. Hayat bu, bu kadar. Abartmıyorum yani, hayatı abartmıyorum. Çabanın sırtındayız. Sabır ve şükür arasındayız. Mekik yapıyoruz. Ve bu yolda kimlere dokunabiliyoruz? Kimlere ne kadar iyilik yapabiliyoruz? Kimlere yardım edebiliyoruz? Tabii ki eğer öğrenci veliden yana ister istemez kıyas olayı gördüğü zaman arkadaşlarından soğuyor bu defa. Yani aralarında bir dostluk oluşamıyor maalesef. Soğuyorlar birbirlerinden. E çünkü sürekli kıyaslanıyor. Yani nasıl bu sıcak bir ilişki kurulabilir ki? Hani kıyaslanan kişinin ne suçu var? Alya çok iyi bir öğrenci mesela. Yani eğer işte Alya şunu almış sen bunu aldın, Alya onu almış sen bunu aldın dendiği zaman e bu defa Alya'nın canım benim ne suçu var? Ama bir taraf oluyorlar yani iyi öğrenciye karşı. Bu gerçekten e, çok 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 üzüyor beni. Yapmayalım bunu arkadaşlar ki yapmıyorsunuzdur mutlaka. Hani ben genel olarak konuşuyorum. Genel anlamda konuşuyorum. Ee, kendimizi onların yerine koymaya çalışıyoruz ama onları anlamamız mümkün değil. Onların da bizi anlaması mümkün değil. Yani bu beklentiyi bir, e, bir tarafa koyalım. Zaten iletişim şu demek. İletişim, sen bana bir şey söylüyorsun, ben anlıyorum. Ben de sana bir şey söylüyorum, sen de anlıyorsun. Ama biz aynı fikirde olmak zorunda değiliz. İletişim bu. Biz e, toplum olarak şöyle zannediyoruz. Ay onunla bir türlü iletişim kuramadım. Yani o benim fikirlerimi kabul etmiyor, ben de onun fikirlerini kabul etmiyorum. Fikrin kabulü değildir iletişim. Kabul etmek zorunda değilsin zaten. O da senin fikirlerini kabul etmek zorunda değil. Yeter ki saygı olsun. İletişim saygıdır ya. Saygıyla dinliyor mu beni? Ben de dinliyor muyum onu? Bitti. Anladı mı beni? Yani ne söylediğimi anladı mı? Ben de onun ne söylediğini anladım mı? Tamam. Diyor ki eğer e, bir konu hakkında farklı şeyler söylüyorsak doğruyu iki koldan arıyoruz demektir. Sen de arıyorsun, ben de arıyorum doğruyu. Şuna uyandım ben, elli beş yaşındayım. Hayatta karşıma çıkan herkese, yaşadığım her şey, her ne kadar beni kimi zaman üzdüyse de, kimi zaman kızdırdıysa da, kimi zaman rahatsız ettiyse de veya kimi zaman böyle motive ettiyse de inanılmaz derecede teşekkür ediyorum. Ee, sıradaki teşekkürüm bana yanlış yapanlara diyor ya, <laughs> gerçekten çok doğru. Ben buna yürekten katılıyorum. Çok güçlendiriyor insanı, daha iyi oluyorsunuz.
Daha iyi görüyorsunuz. Şöyle kendine yaslanan dik görüntüdür. Kendimize yaslanacağız. Hep bunu söylüyorum ben. Kendine yaslanacaksın. Benim için çalışmıyorsun. Annen için de çalışmıyorsun. Baban için de çalışmıyorsun. Sadece kendini gerçekleştirmeye çalışıyorsun. Zaten veliler olarak, hani ben de bir veliyim. Ne bekliyoruz ki emanetlerden? Emanetler tabii bunların hepsi emanet bize. Emanetlerden ne bekliyoruz ki? Kendilerini gerçekleştirsinler. Ee, bir ressam edasıyla, hani tablosunu izlemek, izle, izleyen bir ressam edasıyla onları seyretmek istiyoruz. Tablosu bitmiş bir ressamı düşünün. O durumda onları izlemek istiyoruz, seyretmek istiyoruz. Ve huzur bulmak istiyoruz. Bu kadar güzel. İşte bu huzuru istiyoruz değil mi? Bu huzurun peşindeyiz yani. Onları bu şekilde seyredip huzur bulmamız gerekiyor. Birbirleriyle geçinemiyorlarsa, selam vermeyen arkadaşına ben de selam vermiyorum. Arkadaşım bana kaba konuştu. Onun için ben de kaba konuştum öğretmenim. De öyle değil. Kabalığa kabalıkla yanıt vermeyin. Selam vermiyor mu sen ver. Eğer sana kötü mü davrandı, sen iyi davranmaya devam et. Mutlaka farkına varacaktır. Derste yanındaki arkadaşın seni konuşturmaya mı çalıştı? Yanıt verme. En güzel cevap cevapsızlıktır. Sessizlik en iyi yanıttır diyor ya. Kesinlikle öyle. Onun için arkadaşlar, onları ben e, heyecanla seyrediyorum ya, bunu söyleyebilirim. Ben onları heyecanla seyrediyorum. Heyecanla izliyorum ben onları. Tabii ki dönemde iki bin yirmi dört yılındayız. Onları tam olarak anlamamızın imkanı yok. Onların da bizi anlamaları mümkün değil zaten. Böyle bir beklenti içerisinde değiliz. Ama nedir? Onlar da bizden öğrenmeye çalışsın, biz de onlardan öğrenmeye çalışalım. Yani dediğim gibi biz eğer onlara model olmaya gayret etmeye devam edersek, bu çabayı sürdürürsek, bu çok çok önemli. Ee, akrabalardan etkileniyorlar, tanıdıklardan etkileniyorlar. Yani onları etkileyen o kadar çok şey var ki, o eskiden de anne baba çocuk. O eskiden de şimdi artık sosyal medya girdi devreye, öyle değil mi? İnternet girdi devreye, yani okul girdi, aile girdi, her şey. Katkılı beslenme, hareketsizlik. Yani işte onun için diyorum ki madem ki durum bu, o zaman mutlak surette hareket etmek zorunda. Mutlak surette e, okumak zorunda. yirmi dakika. Başarı sürekliliktir. Saatlerce zaten zaman yok. Öğretmenim zamanımız yok. yirmi dakikamız yok mu?
Mümkün değil yani olmaması. Yani on saati televizyona gömüyoruz, gömüyor insanlar. Yani sonuçta. Gerçekten televizyon izlemek çürümenin dibi arkadaşlar. Çürümenin dibi yani. Ama şimdi siz eğer sürekli dizileri takip ediyorsanız bu çocukları nasıl engelleyeceksiniz ekranda? Belki televizyon seyretmez de bu defa diyecek ki yani annem sürekli olarak veya babam sürekli olarak ekran başında, demek ki benim de ekran başında olmamda bir sakınca yok. Ders çalışıyor gibi gösterecek kendini. Adam ekran yani ekranın başında olacak ister istemez.
Hanımefendinin sorusuna iki gün önce katıldığım bir eğitimden yanıt geldi aslında.
Buyurun.
Onu paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Ee, aslında burada bütün velilerimize e, söyleyeceğim bir şey var. Hani çocuklarının başarılı olmalarını istiyorlarsa başarı üzerinde etkili tek faktörün, hani yüzde seksen beş etkili tek faktörün özgüven olduğunu paylaştı benimle o profesör. Ee, nereden gelmişti? Ankara'dan gelmişti sanırım. Diğer işte özel okul, dershane, işte özel ders, bütün her şeyi topla yüzde on beş yapıyor.
Hı hı. Hı.
Ama sizin vermiş olduğunuz özgüven yüzde seksen beş etkili başarı üstünde diye bir cümle kurdu. Şimdi biz özgüvenli olsun diye çocukları şımartıyor muyuz gibi bir cümle kurdunuz, değil mi?
Aynı o yani evet o anlamda evet.
Ona da bir cevap. Sanırım dün yine bir eğitime katılmıştım. Çağ Üniversitesi'nden gelen bir profesör söylemişti. Bunlar bana ait cümleler değil. Yani onlardan aldığımı size aktarıyorum. Doğruluğuna da inanıyorum.
Tabii.
İnanmasam paylaşmazdım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Ee, çocuklarınızı sevin. Olabildiğince sevin. Her zaman sevin. Bu onları şımartmaz dedi. Ee, onları şımartacak şey onların hatalarına göz yummak, onların hatalarını desteklemek, onların hatalarına, hatalarına kayıtsız kalmak, süreklilik sağlanmasını sağlamak. Bu hatalar konusunda onları desteklemek şımartacaktır. Ama sizin sevginizin ölçütü yok. Sevebildiğiniz kadar çocuklarınızı sevin.
Ya zaten ben hani bu özgüven deyince demek istediğim bu, hani mesela şimdi çocuk hata yapıyor, geliyor.
Asla şımarmayacaklardır.
Hayır kızım, sen bir bireysin. Sana kimse bir şey diyemez. Sen, sana kimse karışamaz. Hani bu şekilde ben konuşmayı biliyorum. Tabii ki de çocuğumuzu seveceğiz. Hani bu zaten bizim kendi dinimizde var.
Hı hı.
Peygamberimiz de diyor, yani çocuklarınızı çok çok öpün diyor, sarılın diyor. E, sevdiklerinize diyor, sevdiğinizi gösterin diyor.
Tabii, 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 kesinlikle.
Bu ayrı bir şey. Ama işte mesela benim ya ben kendim için demiyorum. Mesela genelde gördüğümde konuşuyorum. Mesela ben de Nevzat Tarhan'ı çok dinlerim. Onu mesela e, kitaptan da okuyorum. O da diyor ki çocuklarınıza diyor sevgiyi verirken diyor Şımartmayın diyor. O mesela diyor, çocuğunuzun istediğiyle diyor ihtiyacını diyor karıştırmadan diyor çocuklarınıza diyor istediğini alın diyor Nevzat Tarhan'da. Ha biz, ben diyorum hani genel veli olarak diyorum ki ne? Çocuklarımızı biz seviyoruz ama bazen de hani diyorum ki ne şunu yapıyoruz. Çocuklarımızın her yaptığını sen bir bireysin. Sana kimse karışamaz. Sana kimse bir şey diyemez. Böyle bu şekilde konuştuğumuz ha
Bu şekilde davranan aile doğru davranmıyordur
O şekilde konuşma yanlış zaten.
şey yok
zaten.
Öyle bir konuşma çok yanlış zaten.
zaten hani çok yanlış ama hani zaten toplumun da e, bizim yani şu anki toplumumuzun sorunu da bu.
Tabii.
Çocuklarımıza saygıyı verirken yanlış öğretiyoruz. Çocuklarımıza özgüveni öğretirken yanlış öğretiyoruz.
Ben kendi görüşümü söyleyebilir miyim?
Evet, yani ben çocuklar için söylemedim, sizi tenzih ediyorum.
Ha, ben şunu söylemek istiyorum.
Genelde toplum, pardon, toplumda karşılaştığımız sorun bu. Çocuğum sen bir bireysin. Mesela burada sosyal bilgiler dersinde çocuğumuz şeyi görüyor. Kişisel bu e, etkin vatandaş falan görürken sen bir bireysin, hoca bunu anlattı. Çok güzel hocamız anlatmış. Geldi çocuk diyor ay ben bir bireyim. Benim özel alanım var. Bana karışamazsın. Ha hemen ona çocuğumu açtım. Evet çocuğum sen bir bireysin. Zaten Allah seni tek yarattı diyorum. Konuşuyorum ama bunu sen tek bir bireyken bir sorumluluğun var. Herkese karşı saygılı olmak zorundasın. Küçüğünü sevmek zorundasın. Bunu böyle anlatıyorum ama bunu böyle olmayıp da aile çocuğu yanlış da yönlendiriyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani bizim sizi tenzih ediyorum. Bu bazı şeyleri gördüğüm, toplumun da yarası olarak görüyorum. Şimdi ben Nevzat Tarhan'dan da dinledim. Başka e, psikologlardan da dinliyorum, okuyorum. Hani hep e, insanların dediği şu, çocuklarımıza özgüveni verirken ihtiyaçla isteklerini karşılarken o çizgiyi, o dengeyi kurun lütfen diyorlar. Hani size diyorsa şımartmak demiş o.
Kesinlikle.
Sadece çocuğu şımartmak değil.
Kullandığımız kelimelere dikkat etmemiz gerekiyor kesinlikle.
Aynen, aynen hocam. Rol model, rol model.
Zaten söz büyüdür arkadaşlar. Söz büyüdür. İyileştiren de konuşmadır. E, hasta eden de konuşmadır insanı. Motive, motive eden de sözdür, konuşmadır. Demoralize eden de, insanın moralini bozan da konuşmadır. Onun için seçtiğimiz kelimelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle konuşma tarzımıza son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Buyurun.
Hocam bence özgüven verilebilen bir şey değil. Çocukların ya da insanların e, gene, e, kalıtsal özellikleri genlerinde var.
Genlerinde var zaten, genlerde var tabii.
Yani siz eğer e, şey değil, özgüven vermiyorsunuz çocuğa. Çocuğa sorumluluk ve e, kendini ifade etmeyi verdiğiniz zaman o çocuk zaten özgüvenli oluyor.
Güven alıyor zaten.
Şimdi ben büyük oğlumla e, küçük oğlum arasındaki davranışsal hatalarımı görüyorum. Mesela onda çok rahat bir anneydim, çalışıyordum. Daha zamanım azdı ve onu da bir şeylere yönlendiriyordum. Ama küçük oğlumda evdeydim ve sürekli onunlaydım. Hep korumacı bir anneydim. O müthiş özgüvenli bir çocuk. Evet, Erdem de özgüvenli, içinden gelen, e, genlerden gelen bir şekilde. Ama o özgüveni desteklemeyip ben bastırdığım için e, biraz daha az diğerine göre. Ve diğerinde tam sınırda, beşinci sınıfta olan bir olay İngilizce öğretmeniyle ilgili.
O kadar sınırda bir olay ki öğretmeni bunu e, saygısızlık olarak algılıyor. Yani özgüveni, saygısızlık, kendini ifade ettiği şeyi şöyle bir şey anlatayım. Bağlamasını götürdü okula, bağlama kursuna gidiyordu. Öğretmeni bağlamayı istemiş. Akort ederken e, öğretmen akort ediyormuş. Oğlum da demiş ki öğretmenim dersten geliyorum akordu var demiş. Al şu bağlamanı demiş, üç kuruşluk bağlamayı demiş, benim bağlamam bilmem kaç liralık demiş. E, bunlar sorun yaşamışlar. Yani orada çocuğun ukala olduğunu söylemiş.
O öğretmenin hatası, üslup hatası.
E, öğretmenin hatası, üslup hatası.
Çünkü üslup çok önemlidir. İşte karakter aynen.
Geldi, çok kötü bir durumda çocuk. Oğlum dedim, özgüvenle ukalalık arasında çok ince bir çizgi var. Sen bunu öğretmenine ifade etmeyebilirdin.
Aynen.
Olsun, ne olacak ki akordunu bir daha yapsaydı, bozsaydı, sen bir daha yaptırırdın. Tam sınırda kalmışsın. Senden tek istediğim dedim. İfadelerini kullanırken özgüvenini ya da ukalalığı nerede kullandığına dikkat et. Yani sizin dediğiniz gibi ukalalık veriyoruz. Orada ben deseydim ki oğlum öğretmenin hata yapmış sen haklısın, okula gelseydin müdahale etseydin ben çocuğuma orada ukalalık sınırını atmış olacaktım.
Aynen. Ha yani benim demek istediğim. Evet.
Ama müdahale etmeyerek öğretmeninin tavrını ha, söylemek istediğim de şu: özgüven verilmez.
Ha işte onu demek istiyorum ben. Aynen.
Çocuğun olan özgüveni desteklenir sadece.
O zaman
İşte onu desteklemek anne baba yanlış destekler, yanlış destekler, güzel desteklerse desteklemeli.
Yani.
Yani sizin dediğiniz gibi işte. Hani iyi destekleriz iyi olur ama çocuğa hayır yanlış yönlendirirsen çocuk ukalaya doğru gider. Ne öğretmenini sayar ne anası. Zaten evde bir çocuk annesini babasını saymıyorsa toplumda hiç kimseyi de saymaz.
Az önce buna değindik değil mi? Saygıdan bahsettik.
Evet hocam, aynen.
Beklemeden önce biz göstereceğiz arkadaşlar.
Hı hı.
Beklemeden önce biz göstereceğiz. Çocuk saygının ne olduğunu bizden bir görecek. İşte onun için model olmak zorundayız diyorum. Eğer sevgiyi kıvamında veriyorsak, bakın kıvamında vermek çok önemli. Yani ne az ne de çok abart. Hiçbir şeyi abartmayın diyorum ben onlara. Ne sevinmeyi ne üzülmeyi, ne yemeyi ne içmeyi. Hiçbir şeyi abartmayın ama bir tek şeyi abartabilirsiniz, öğrenmek ve sevmek. Sevmeyi abartabilirsin, öğrenmeyi abartabilirsin.